Erkeklerde 25 yıllık sigortalılık süresinin de tamamlanması gerekir. Bağkur primleriniz var mı? Bunu ihya yapmanız gerekecek mi? Elinizi çabuk tutmanız gerekecek. Planınızı, programınızı şimdiden yapmanız gerekecek ki. Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Ne zaman emekli olacaksınız? Nasıl emekli olursunuz? Hangi statüden emekli olursunuz? EYT yasası çıktıktan sonra çok kişi emeklilik için müracaatta bulundu. Sonucunu alan ve aylıklarını alanlar var. Henüz müracaatta bulunup aylıklarını alamayanlar ve müracaatta bulunacaklar var. Bir de prim gün sayısı şartını tamamlamak zorunda kalan Bağkurlu olup henüz emeklilik hakkı kazanamayan ve emeklilik hakkını da Bağkur'la devam etmesi durumunda uzun yıllar sonrasında elde edecek olan kişiler var. Emeklilikte biliyorsunuz son 2520 güne bakılıyor. Son 2520 gün içinde en çok hangi statüden priminiz varsa o statüye göre işte SSK'dan 5000 günde 5975 güne kadar sizden istenilen prim gün şartını tamamlamanız gerekiyor. Kadınlar ve erkekler bu şekildedir. Erkekler de 25 yıllık sigortalılık süresinin de tamamlanması gerekir. O da 18 yaş baz alındığı için 2024-2025'te tamamlanacak olanlar da var. Ama kadınlarda sigortalık süre problemi yok. Prim günlerini tamamlayacaklar. Erkekler sigortalılık süresi 18 yaş baz alındığında 25 yıllık sigortalılık süresi ve kadınlar erkekler işe başlama tarihine göre 5000 günle 5975 gün arasında istenilen primlerini tamamlayıp emekli oluyor. Bağkur'da durum biraz daha farklı. Kadınlar 7200, erkekler 9000 günü tamamlamak zorunda. Yani kadınların bir fiil 7200 gün aralıksız 20 yıl dolu dolu priminin, erkeklerin de 25 yıl priminin olması gerekiyor. Emekli sandığında da yine 7200 gün kadınlarda, erkeklerde 9000 gündür. Şimdi önemli olan konuya geldik. Büyük ihtimalle önümüzdeki ay Ekim ayında mecliste bir torba yasa gelecek ve torba yasanın içerisinde Bağkurların prim gün şartları düşürülecek. Bununla ilgili de artık her yerde bu konu hem yazılı hem görsel basında yayınlanıyor, açıklamalar yapılıyor. Prim günü 7200 güne düşecek diye. Öncelikle prim günü 7200 güne düşecek değil, düşecekse erkeklerde 7200 gün, kadınlarda 5400 güne düşürülecek demeleri gerekiyor. Çünkü sadece 9000 günü 7200 güne düşürüp de kadınlarla ilgili de hiçbir şey yapılmazsa haksızlık olur. Büyük ihtimalle kadınlar da 5400 güne düşürülecek. Peki kimler için düşürülecek? Son 2520 güne bakılarak Bağkur statüsünde olan şirket ortakları, esnaflar, Basit usul mükellefleri, isteğe bağlı prim ödeyenler ya da yurt dışı borçlanması yapan, yani Bağkurlu olan herkes için mi bu düşme söz konusu olacak? Bu henüz belli değil. Umarız bu şekilde olur. Böyle olursa ne olacak? Böyle olursa çok kişinin emekliliği öne doğru çekilecek. Şimdi de Bağkurların hazırlıklı olması lazım. Böyle bir yasa çıktığında 7200 günü nasıl tamamlayacaksınız? Ödemediğiniz ya da kadınlar 5400 günü nasıl tamamlayacaksınız? Ödemediğiniz, sildirdiğiniz Bağkur primleriniz var mı? Bunu ihya yapmanız gerekecek mi? Askerlik borçlanmasına, erkeklerde kadınlara doğum borçlanmasına gerek olacak mı? Yani 7200 gün şartı erkeklerde kadınlarda 5400 gün olarak uygulama başlar ise emekli olabilecek misiniz? Bunun için ne kadar gün eksiniz var? İhya başvurusunu yapmanız lazım. Biliyorsunuz Bağkur'da ödenmeyen 1 Mayıs 2021 öncesindeki borçlar silindi. Bu borçları da sizler asgari ücretin brüt rakamının %34,5'unun günlük tutarıyla borçlanacaksınız ve kaç güne ihtiyacınız varsa o kadar gün değil, ihyada yani gün canlandırmada ödemediğiniz Bağkur günlerini almada sürenin tamamını, kaç yıl iş yeriniz açık kalmış ve borçlar silinmişse tamamını size verecekler. Bu durumda ihya yapan kişilerin ayrıca borçlanmalarına doğum ya da askerlik ya da başka bir borçlanma yapmasına gerek kalacak mı, kalmayacak mı? Bunları bence iyi bir şekilde planlayın. Ve böyle bir yasa Ekim ayında yürürlüğe girerse, meclisten geçip ya da Kasım ayı yürürlük tarihi ya da Ocak ayı yürürlük tarihi derlerse elinizi çabuk tutmanız gerekecek, planınızı, programınızı şimdiden yapmanız gerekecek ki böyle bir yasal düzenlemeyle beraber Bağkurlar da emekli olabilsinler. Büyük ihtimalle böyle bir yasal düzenleme de Ekim ayında olacak. Şimdiden hazırlıklı olun. Belki de sadece küçük esnaflar için, yani basit usul mükellefleri için böyle bir yasa yürürlüğe girebilir diye kafalarında hükümet yetkililerinin böyle bir düşünce olabilir ama baskıyla beraber ben şirket ortaklarının, esnafların, isteğe bağlı ödeyenlerin, yurt dışı borçlanması yapanların, yani son 2520 gün içinde 1260 günden daha fazla Bağkur olan herkesi ben kapsayacağını düşünüyorum. Öyle olması gerektiğini de ayrıca düşünüyorum. Böyle bir durumda daha sonra yasa çıktıktan sonra eyvah ne yapacağız? İhya mı yapalım? Borçlanalım mı? Yoksa ihya yaparsanız kaç lira borç çıkacak? O borcu ödemeye değecek mi? Onun dışında başka borçlanma haklarınız var mı? Ya bunları iyice bir planlamanız lazım ki yasa çıktığında Bağkurlara da bir avantaj sunulacak. Kadınların dediğim gibi 7200 günden 5400 güne, erkeklerin 9000 günden 7200 güne düşmesi durumunda nasıl bir yol izleyeceğinizi bence şimdiden planlayın. Bunun programını yapın.
5400 gün ve 7200 gün kimleri kapsayacağı konusu önümüzdeki ay belli olduğunda Bağkurların da rahat bir nefes alacağını düşünüyorum. Çünkü Bağkur'dan 9000 günü tamamlamak zor. İnsanlar ne yapıyorlar? SSK'dan emekli olmak daha kolay olduğu için iş yerini kapatmak zorunda kalıyorlar. Sağda solda kendisini sigortalı gösterip sahte sigortalılık riskine girmek zorunda kalıyorlar. Bu durumların ortadan kalkması için evet böyle bir yasal düzenlemeye ihtiyaç vardı ve böyle bir yasal düzenleme de Ekim ayında gündeme gelecek. Şimdiden hazırlıklı olmanız gerektiğini vurguluyorum. Ne yapacağınızı bilmiyorsanız bizimle de iletişime geçebilirsiniz. Ya benim başlangıcım şu, şu kadar SSK, şu kadar Bağkur, şu kadar emekli sandığı, şu kadar primlerimi ödemedim, şu kadar askerlik var, şu kadar doğum var, şu kadar yurt dışı var. Ben ne yapayım, nasıl bir yol izleyeyim, nasıl hazırlıklı olayım, nasıl bekleyeyim, yasa çıktığında ben de emekli olayım diyorsanız isteyenler bizimle iletişime geçebilirler. Zaten sürekli numaralarımız ekranlarda var. 543 625 5 625 nolu bizim WhatsApp hattımıza danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye yazdığınızda arkadaşlarımız size yardımcı olacaklar. İsterseniz dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye'de hangi şehirde yaşıyorsunuz bunun çok önemi yok. Online sizinle görüşebiliriz. Sizin durumunuzu öncelikle inceleyip size bu konuyla ilgili bizler de bilgi verebiliriz. İsteyenler SGK'dan şimdiden bilgilerini çıkarabilirler. Alo 170'i arayabilirler. Başka bir sosyal güvenlik uzmanı arkadaşımızla da görüşebilirler. Ama siz şimdiden bence Bağkur'da da böyle bir yasal düzenleme olacağı için önden planınızı, programınızı yapın diye nacizane sizlere böyle bir uyarıda da bulunmuş olayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bağkur'ların da Ekim ayında emekliliklerinin önü açılacak diye düşünüyorum.